Sizlerle bugün video çekeceğiz. Siz de benim arkadaşlarım. Ondan sonra ailem sayılırsınız. Ama değilsiniz. Yine de sayılırsınız. Dev kişilik bir aile var, tamam mı, benim arkamda? Yani siz. Abone olmayı unutmayın. Ben sizin için daha çok video çekeceğim abone olup like atarsanız. Gerçekten. Yoksa bir daha video çekmem. Ve bu kanaldan da herkes anlatırım ve oynama. Bir daha çekmem video, tamam mı? Of of, fark etmiştim oraya, şimdi hatırladım. Bana çıkıyor. Aşık oldum. Of. Arkadaşlar ya. Bay bay. Bay bay. Bay bay arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar biraz komiklik yaptım ya. Sefo bu arada Yerinde Dur şarkısını silecek. Onun videosunu gördüm. Şaka yaptım, silmeyecek. Ben de silmiyorum. Kişiler versin. Kaç ayak? Yalandan plaka 100 bin TL. Şimdi harcarım ya. Ulan kimse. Arkadaşlar. Bu arada ben kız değilim, erkeğim. Evet. Marşal yaptık. Emre çalışmıyor. Kapatıyormuşum. Meğerse. Ne oldu bu aracı? Meğersem teker saplanmış. Anam. Arkadaşlar siz şaka yaptım. Arkadaşlar isminizi yazmayın ama nerede yaşadığınızı yazın. Evinizi Anne ne oldu? Olmaz. Şaka yaptım, annem yok. Neyse birazdan videomuz bitecek. 3 dakikamız kaldı. Ben 2 dakika falan sonra videoyu kapatacağım. Dediğim her şeyi yapın. Abone olun, like atın, sizin için her şeyi yapın. Değil mi? Ne yaptık? Lan geri gidemiyoruz. Vay vay. Vay nenem. Vay nenem. Vay nenem. Neyse. Kaldık böyle. Hayat şaşırtır hep sağ. Hiç umurumda kalmamışken bir güneş parlar bazen, bitti derken her şey tam o anda umurumda bir güneş parlar bazen, bitti derken her şey tam o anda umurumda bir güneş parlar bazen, bitti derken Of, çarpıyorduk. Çarptık. Neyse. Arkadaşlar, ben her gün bakacağım size, tamam mı? Arkadaşlar, kötü haber var. Birazdan videomuz kesilecektir. Videomuz da bitecektir. Arkadaşlar, şimdi bitiriyoruz. Arkadaşlar, görüşürüz. Sizi unutmadık. Abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Tüm videolarımı izleyin. Arkadaşlar, videomuz bitmiştir.